Arkadaşlar merhaba. Biz bugün akşam akşam e, Tuğrul Bey'in canı pizza çekmiş. Pizza yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Evet, açalım kapıyı. Çıkalım. Tuğrul buraya bir merhaba yap istersen oğlum.
Merhaba.
<laughs> Hadi pizzacıda görüşürüz.
seksen beş, seksen beş, otuz altmış, seksen beş.
Tuğrul, biz nereye geldik?
Bir de
Pizzacıya geldik değil mi? Sen pizza istedin, ben de seni buraya getirdim mi?
Bana bakın, ben üşüdüm.
Tamam, şimdi kapıyı kapatırlar, üşümezsin. Tuğrul biraz hasta oldu değil mi? Bak gözleri enfeksiyon kapmış, mikrop kapmış Tuğrul'un gözü değil mi?
Zamanla dönüp
Ben sana pizza sipariş ettim anneciğim. Bir de ayran sipariş ettim.
on bir, yüz on bir, iki.
Tuğrul biraz hasta oldu. Çıkmadım, kıyamadım, çıkardım. Dedim yesin, dışarıdan yesin.
Masa yüz on bir iki, masa masa yüz on bir iki.
Evet, orada fişle oynuyoruz, oyalanıyoruz. Şimdi bizim siparişimiz gelecek birazdan değil mi Tuğrul? Evet, şimdi gelecek.
İkisiydi mi?
Evet, şimdi gelecek. Siz pizza bekleme şeklini görüyor musunuz arkadaşın? Tuğrul orada rahat mısın? Pişt, rahat mısın? <laughs> Ay oğlum ya. Evet arkadaşlar, Tuğrul'un pizzası geldi. Açabildin mi sen onu?
Tamam.
Sen açabilecek misin kendin onu?
Söyledim.
<gasps> Aferin sana. Burada ne kadar çok her şey <laughs> ortaya dökme. Her yere dök annem onu. Uy, hepsini aynı yere döktü vallahi. Onu öyle yiyebilecek misin? Hı.
Ee, evet.
Tamam, ayranımız da geldi. Tuğuşumun pizzası da geldi. Bol malzeme söyledik değil mi anneciğim? Bakalım Tuğrul nasıl yiyebilecek mi? Çok mu sıcak oğlum?
Ayası.
Hı, hı. Çek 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 çek. Oho. <laughs> Afiyet olsun anneciğim. Hani bir teşekkür etmek yok mu?
Seni diyeyim.
Afiyet olsun. Au, sıcak mı?
Evet.
Biraz üfle istersen. <laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz? Tuğrul çok seviyor pizzayı. Aşırı derecede pizzayı çok seviyor. Ve evde dedik ki anne dedi. Canım çok pizza çekti dedi. Herhalde reklam gördü. Reklamda mı gördün sen pizzayı?
Evet.
Hmm. Hangi pizzacıya biz geldik?
Bizim.
Bizim pizzacıya mı geldik? Hmm. İsmini biliyor musun sen bu pizzacının?
Domino's.
Vay, aferin sana. Neler var pizzanın içinde söylemek ister misin? Sıcak mı? Oo.
Yanmadım.
Yanmadın değil mi? Bak içinde ne mantar var, zeytin var. Hmm.
Biraz bak.
Ne var?
Biraz.
Mısır. Mısır var. Bir de birazcık sıcak. Evet arkadaşlar, bizim günlerimiz böyle geçiyor. Tuğrul hasta olduğu için pek dışarı çıkamıyoruz. Şöyle bir fırsat bulduk. Akşam kimse buralarda yokken biz çıktık. Değil mi Tuğrul? Neyse, bize afiyet olsun. Daha doğrusu Tuğrul'a afiyet olsun. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.